Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberiz. Bu da Nilay Ahmet adlı izleyicilerim için açıyorum. Aşk var mı? Beraberlikleri evliliğe gidecek mi? Bakalım. Tek tek açıyorum kartları, böyle gösteriyorum. Evet var. Evlilik de var, aşk da var. Hepsi var. Ama nedense bu da bir dargın bir barışık görünüyor. Öyle görünüyor. Evet. Gerçekten de evlilik, aşk var. Gerçekten canlarım. Çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi var. Evlilik olacak mı diyorsanız evlilik olacak. Evlilik kartı çıktı burada. Çok güzel bir birliktelik, çok güzel bir aşk yaşayacaksınız. Bakın aşk kartınız burada da geldi. Ve çok olgun, maddi açıdan olgun birisi, patron da diyebilirim. Böyle birisi var. Belki de Nilay'ım, belki de senin durumun çok iyi. Baban da gözüküyor burada. Gerçekten aile büyüğün. O nedenden biraz birleşme açısından problem olmuş olabilir bir aile yüzünden. Ama maddi açıdan destek olan ve senin fikirlerine saygı duyan birisi var senin arkanda. Öyle görünüyor. Ve sen sevdiğini düşünüyorsun. Olmuyor, istemiyor diye üzülüyorsun. Sevdiğin çıkmış burada ve aşkta umutsuzsun ama o sana teklif getirmeyi düşünüyor. Gerçekten hem aşk konusunda hem maddi konusunda bir teklifin olacak senin. Çok güzel bir teklif var. Belki de canım benim partnerine gelecek bu teklif. Çok güzel bir teklif maddi açıdan. İş teklifi de olabilir. İşinde yükselme de olabilir. Ama aşkta üzüntü var. Ya görüşemiyorsunuz ya şu an ayrısınız. Bir şey olmuş. Çok büyük üzüntü var. Ve gerçekten de çok üzülüyorsun. Ama çok büyük, çok güzel bir aşk var sende. Onda da var. Çok büyük bir aşk yaşayacaksınız. Öyle görüyorum ben. Şurada da ilişkide bir kişi yüzünden, bir olay yüzünden bir problem olduğu görünüyor. Bir şeyler problem olmuş. Bayağı bir üzüntü, bir olay olmuş. Çok üzüntü yaratmış bu aşkta. Ama çok büyük bir aşk bunun yanı sıra devam ediyor. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Durumlar hem maddi açıdan iyi hem aşk açısından iyi. Evlilikte olacak görünüyor sizde. Öyle görüyorum. 4 vakte kadar maddiyat açısından bir teklif gelecek. Bu sana da bir iş teklifi olabilir bir tanem. Kariyerin de yükselebilir. Partnerinin de kariyeri yükselebilir diye düşünüyorum. Ahmet'in de. Öyle görüyorum. Maddi açıdan ikinizde de çok güzel bir teklif var. Hem maddi durumunuz hem aşk durumunuz çok iyi olacak. Evlilik teklifi var mı dersen o da var. Çünkü çok büyük bir aşk var diye görüyorum. Evet bak, evlilik teklifinde çıktı burada. Gerçekten de aşkla ilgili bir teklif evlilik teklifinde geliyor yolda canım benim. 4 vakit bir zaman içerisinde işte maddi açıdan bir teklif var.
Evet, bir aile büyüğü çok üzülüyor birisi için. Çok üzülen birisi var evde. Acaba diyorum bir kaybınız mı oldu? Aile büyüklerinden biri mi rahatsız? Bilmiyorum. Bir aile büyüğü çok üzüntülü, bir aile büyüğü çok sevinçli görünüyor. Böyle bir üzüntü var sevgi yönünden ama çok da destek oluyor size. Ve gerçekten de evet, 4 vakitlik bir zaman öncesi bu üzüntü oluşmuş ve hala sürüyor. O üzüntü ama bitecek yakın zamanda. Aşk kartı çıktı. Maddi açıdan rahatlık, ilişki açısından da rahatlık çıktı. Evet, burada gerçekten de bir olay yüzünden, bir şey yüzünden bayağı bir işler karışmış, yalpalamaya girmiş. Ama bir baba oğul gelip size teklif götürecekler ve sizin düğününüz olacak. Evlilik teklifini alıyorsunuz. Evet, 6 vakte kadar da çok güzel ve 4 ve 6 vakit arası maddi açıdan çok büyük şans var kapınızda ve beraberlik şansınız da var diye görüyorum ben. Evet, bir şeylerin kötü gittiğine inanıyorsunuz, olmayacağına inanmışsınız, olumsuz düşüncelere düşmüşsünüz, hala öyle düşünüyorsunuz, üzülüyorsunuz karşı taraf için ama karşı taraf da umutsuz teklif edemediği için ve gerçekten de maddi açıdan çok güzel bir durum gözüküyor. Çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Öyle görüyorum ben. Gerçekten de üzülüyorsunuz. Bakın burada öyle görüyorum. Bir de ben sen kartı yapayım ben burada. Öyle görüyorum. Şöyle açıyorum ben sen kartlarını. Evet, teklif gelemediği için, teklifte sorun olduğu için üzülüyorsun ama o teklif gelecek. İnşallah da kabul edersin ve 3 vakte kadar sevgiyle ilgili teklifini alıyorsun ve mutlu oluyorsun diyorum. Şansın, bahtın da çok açık teklifle ilgili. Bakalım. Sen bir kıskançlık var sende canım benim. Nedense kıskançlıktan doğan bir olay yüzünden biraz bir tartışma, bir atışma olmuş, bir uzaklaşma olmuş ama tekrar birleşme görünüyor. Evet, o seni hala çok seviyor. Gerçekten çok seviyor. Ve seninle gerçekten evlenmeyi de düşünüyor ve bu sefer evlilik teklifiyle gelecek. Ve lütfen araya kıskançlığı kim soktuysa, araya bir şeylere kim girdiyse o kişilere mahal vermeyin, asılsız diye düşünüyorum ben. Gerçekten çok büyük mutluluk görünüyor. Çok büyük bir aşk görünüyor. İnşallah diyorum mutlu olursunuz. Bakın ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Hem aşk var hem mutluluk var diye görüyorum. Ha bir de bu kişiyle yeni tanıştıysan, o yüzden aşk var mı diye soruyorsan bununla aşk var. Ha eskide kalan bir ilişkin varsa onu da söyleyeyim. Bu eskide kalan tamamen bitmiş, geri dönmeyecek. Onu da söyleyeyim. Eskide kalan birisi varsa araya birisi girmiş, kesinlikle istemiyor. Ama maddi durumdan yeni birisi de gözüküyor sana. Bu kartların onu da söylüyor. Onu da söyleyeyim ben sana.
O da söyleniyor burada. O yüzden diyorum ki aşk var diye soruyorsun ya, evlilik var mı diye soruyorsun ya, o olacak. Ama öbür tarafta bitmiş bir ilişkin var senin ve ona üzülüyorsun ve araya da bir bayan girmiş. Onu öyle söyleyeyim ben sana. Böyle kapatayım bu falı. O yüzden bu falın sonunu dikkatli dinle. Ve sana aşk da var, evlilik de var. Sen istersen hem de maddi açıdan durumu iyi, güzel bir evlilik var. Çok güzel bir birliktelik var. İnşallah da olur diyorum. Aşk ve şans sizinle olsun. Mutluluk sizi bulsun diyorum. Falımı kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kolonyanız yanınızda, dezenfektanınız kapınızda. Ellerinizi yıkayarak mikroba karşı duralım. Bu virüsü yenelim diyorum. Hoşça kalın diyorum canlarım.